Yayınıma hoş geldiniz. Evet, geriye dönük zam farklarının alınması veya alınmaması ile ilgili çok sorular geliyor. Bu durumu çok merak edenler var. Evet, geriye dönük zam farklarını alamayacaklar var. Bunlar neden alamayacaklar? Çünkü yetki sorunu var. Yetki sorunu yaşandığı için özellikle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda onuncu iş kolunda yaşanan bu sıkıntıda pratik bir çözüm ne olsa gerek? yüz yirmi yedi T L'den yüz altmış T L'ye yükselen yevmiye. Bunları alabilecekler mi? Evet, zamlarını alabilecekler mi? Buna da değineceğim. Evet, yetki, yetkisizlik yönünden ve özellikle yetki sıkıntısı yaşayanların durumları ile ilgili ipuçları vereceğiz burada. Ama şöyle bir husus da var. Özellikle bu işçilerin geriye dönük yol, yemek vesaire diğer ödemeleriyle alakalı bu farkları vermek için de bir gelişme var. Evet, şimdi yayınımızda özellikle bu yetki sorunu yaşayan işçilerimiz zamlarını, hani yevmiyeler arttı ya, bu artışlardaki zamlarını avans olarak alacaklar. Diğer kalemlerdeki zamlarını avans olarak alacaklar. Bir mağduriyet yaşanmaması için. Ama geriye dönük alacakları bu farklar, geçen size hesaplamıştık. Geriye dönük alacakları bu farkları alabilmeleri için Maliye Bakanlığı'na bakın, umutlandıran gelişme bu. Maliye Bakanlığı'ndan görüş istenecek. Buradan Maliye Bakanlığı'na sesleniyoruz. Tabii ki yargı kararlarını bekleyeceksiniz, prosedüre uyacaksınız. Ama burada var olan bir iş kolu var. Sırf yetkisizlik yönünden, bir uyuşmazlık yönünden sıkıntı yaşayan işçiye fatura kesilmesin. Günümüz koşullarında bu ödemeleri alırsalar yarın mahkeme sonuçlansın zaten büyük ihtimalle lehlerine sonuçlanacak. Var olan haklarını kimse yiyemez ki. Bu yüzden geriye dönük alacakları mesela Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın onuncu iş kolunda alacaklar veya diğer yetkisiz iş kolları varsa çalışanlar bu ödemeleri için Maliye Bakanlığı eğer olur verirse geriye dönük ödemelerini de alacaklar. Çünkü inanın mahkeme süreci var bu uyuşmazlıkta, yetki uyuşmazlığında epey uzun sürüyor. iki üç sene sürüyor dava süreci. Şimdi dava süreci bu kadar uzun sürecekse gelin mağduriyetleri yaşatmayalım. Uzun bir süre işçi için. Bir başka sözleşmeye kadar neredeyse o günün süresi geliyor. Bu yüzden yetki uyuşmazlığı yaşayanlar üzülmesinler. Maliye Bakanlığı'ndan görüş istenecek ve geriye dönük alımlarınızı ya geriye dönük alacaklarınızı da alacaksınız inşallah. Maliye Bakanlığı'nın bu yönde olur vermesi için de yayınlarımızda Maliye Bakanlığı yetkililerine aynen sizin beş yüz T L seyyanen zammınızdaki gibi kararlı, mantıklı çıkarımlarla sonuç alan yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.